Merhabalar, YouTube kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün iki şişle yine güzel bir örgü çalışması yapacağız. Örgümde orta kalınlıkta bebe yünü bir ip ve üç numaralı şiş kullandım. Hemen şöyle ipimin kalınlığını göstereyim. Çok kalın ya da çok ince bir ip değil. Böyle güzel bir çalışma olacak. Lastik çalışmamı ördüm, hazırladım ve örgümün düz yönünden itibaren sizlere modelimin anlatımını yapacağım. Modelimin ilmek sayıları hanımlar yedi ve yedinin katlarında olacak. Sona da dört ilmek ekleyeceğiz. Ben sizlere modelimi iki model üzerinden anlatacağım için böyle az bir miktarda ilmek attım. Bir düz bir ters lastik çalışması yaptım ve modelimi ilk sıradan itibaren kuracağız. Şimdi örgümüzün ilk olarak ön sırasındayız. E, modelime geçmeden önce sizlerden küçük bir ricam olacak. E, modellerimi beğeniyorsanız e, beğeni atmayı, yorum atmayı ihmal etmeyin. Kanalıma da abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdi modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Modelimiz, tekrar söylüyorum, bir modelimiz yedi ilmekten oluşuyor. yedi ve yedinin katlarında ilmek atacağız. Sona da dört ilmek eklemesi yapacağız hanımlar. Hemen modelimizi kurmaya başlayalım. Kenar ilmeğimi alıyorum. Modelimizin birinci sırasında. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra iki ilmek ters örüyorum. Sonra beş ilmek düz. bir, iki, üç, dört, beş. Burası bizim ilk modelimiz. Tekrar iki ilmek ters örüyorum arada. beş ilmek düz. bir, iki, üç, dört, beş. iki ilmek tersle başladık. beş düz ördük. iki ilmek ters, sonra beş ilmek düz, iki ilmek ters ve kenar ilmeği. Modelimizin ilk sırasında yapacağımız işlem bu. Modelin ikinci sırası ve arka yüzünde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Kenar ilmeğimizi alıyoruz. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğim düz. bir, iki. Sonra beş ilmek ters. bir, iki, üç, dört, beş. iki ilmek düz. beş ilmek ters. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar iki ilmek düz ve kenar ilmeği. Modelin ikinci sırasını ve arka yüzünü de tamamlamış olduk. Geldik modelimizde ön yüzüne ve modelimizi şekillendireceğimiz sıraya. Kenar ilmeğimizi alıyoruz.
Kenar ilmeğimden sonra iki ilmek ters örüyorum. bir ve iki. iki ilmeğimi ters ördükten sonra sırada bakın beş tane düz ilmeğim var. bir, iki, üç, dört, beş. Bu beş ilmeğin önce iki tanesini şöyle bir ve iki tanesini yer değiştireceğim. Ve sağa doğru keseceğim. Yer değiştirip sağa doğru kestim. Bir ilmek doladım. Bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek doladım. Sırada kalan iki tane düz ilmeğimi de sola doğru kesip birinci modelimizi oluşturdum. Şimdi geldik ikinci modele. İkinci modelde de yine birinci modelin aynısını yapacağız. İki ilmeğimi ters örüyorum. Sırada beş tane düz ilmeğim var. Bu beş düz ilmeğin önce iki tanesini yer değiştiriyorum. İkisini birlikte sağa doğru kesip bir tane artırdım. Bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek artırıp kalan iki ilmeğimi de sola doğru kesiyorum. Sonra iki ilmek ters ve kenar ilmeğim. Modelimizin üçüncü sırasında bu şekilde tamamladık. Geldik modelimizin dördüncü sırası arka yüzüne. Kenar ilmeğimi ördüm. Arka yüzde yapacağımız işlem ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. iki tane düz ilmeğimi ördüm. beş tane ters ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. iki ilmek düz örüyorum. beş ilmek ters örüyorum. Arka yüzde yapacağımız işlem hep bu şekilde olacak. Tekrar iki ilmek düz ve kenar ilmeği. Modelin dördüncü sırasında tamamladık. Modelimiz bu dört sıranın tekrarından oluşuyor. Şimdi modeli tekrar ilk birinci sıraya alıyoruz. Birinci sıramızda ne yapmıştık? Bir kez daha yapalım. Kenar ilmeğimizi alıyoruz. iki ilmek ters örüp beş ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Ardından tekrar iki ilmek ters. bir, iki. beş ilmek düz. İkinci modelimiz için zemini oluşturuyoruz. Tekrar iki ilmek ters ve kenar ilmeği. Geldik modelimizin, yani ikinci modelimizin ikinci sırasına, arka yüzüne. Arka yüzünde yapacağımız işlem, önce kenar ilmeğimi alıyorum. Sonra bakın iki ilmek düz, beş ilmek ters. Arka yüzde hep bu şekilde ilerliyor.
iki ilmek ters, beş ilmek, iki ilmek düz, beş ilmek ters, iki düz, beş ters şeklinde arka yüzünü örüp tamamladım. Geldik modelimizin üçüncü sırasına, yani ikinci modelimizin üçüncü sırasındayız. Üçüncü sırada modeli şekillendiriyoruz. Kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ters ilmek. iki tersten sonra beş ilmek düze geldiğimde önce iki ilmeği yer değiştiriyoruz. İkisini birlikte sağa doğru kesiyoruz. Bir ilmek dolayıp bir düz örüyoruz. Tekrar bir ilmek dolayıp iki ilmeği sola doğru kesiyoruz. Şöyle. iki ilmek ters. Düz ilmeklere geldiğimde iki ilmeği yer değiştirip ikisini birlikte sağa doğru kesiyoruz. Sonra dolama işlemi yapıp bir düz örüyoruz. Tekrar dolayıp iki ilmeği de sola doğru kestik. iki tane ters ilmeğim ve kenar ilmeğim. Modelin arka yüzünde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğimi ördüm. Sonra iki düz, beş ilmek ters. iki ilmek düz, beş ilmek ters. iki ilmek düz ve kenar ilmeği. Modeli ikinci kez kurduk hanımlar. Şimdi modelin ön yüzüne geldiğimizde ne yapacağız? Modeli ilk sırada kurduğumuz gibi iki ters beş düz, iki ters beş düz, iki ters olarak öreceğiz. Arka yüze geçeceğiz. Arka yüzde ilmekleri gördüğümüz gibi örerek geleceğiz ve modeli tekrar e, ön yüze geçtiğimizde şekillendireceğiz. Model bu dört sıranın tekrarından oluşuyor. Şöyle göstereyim. İki kez modelimizi kurduk. Şimdi bu sizlerle birlikte örmüş olduğum modelim. Daha büyük bir parçada olan görüntüsü de bu şekilde. Bu biraz daha ince bir iple örülmüş çalışma. Bu da biraz daha kalın ve koyu renkle yaptığım model. Modelin görüntüsü bu şekilde. Arada iki tane düz ördüm. Dilerseniz pardon iki tane ters ördüm. Dilerseniz bu ters sayılarını artırabilirsiniz ya da birer tane ters de örebilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış hanımlar. Ben aralara iki tane ters yaptım. Bu modelden bebek örgülerine, yetişkin örgülerine, anne yeleklerine, süvetere, e, dilediğiniz çalışmaya kullanabilirsiniz. Hemen şöyle arka yüzünü de göstereyim. Arka yüzünün görüntüsü de böyle. Robadan yapmalı, yani robadan yapılan yeleklere de görüntü böyle olur hanımlar. Bugünkü model anlatımında sonuna geldim. Yine takıldığınız yerler olursa videonun yorum kısmından yazarsanız elimden geldiğince dönüş yaparım. Bir sonraki çalışmalarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.